Merhaba, şu an yağmur yağıyor. Ee, yaz ayındayız, Ağustos ayının ortasındayız. Hava normalde sıcaktı, hatta ba- sabah bayağı sıcaktı. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz dereceydi, belki daha üstündeydi. Hava çok nemliydi ve şu an yağmur yağmaya başladı. Peki bu şu demek oluyor mu? Yani bugün evet böyle bir yağmur yağdı ve benim artık bonsailerimi sulamaya ihtiyacım yok. Şimdi böyle bir, e, düşüncenin neden yanlış olduğunu size göstereceğim. Öncesinde olan şeyi anlatayım. Hava yaz aylarında çok sıcakken toprağınız, saksınız oldukça ısınıyor. Yani dışarısı otuz dereceyken sizin saksı sıcaklığınız, hatta, e, saksı içerisindeki toprağın sıcaklığı bile kırk dereceye kadar belki ulaşabiliyor. En azından normal hava sıcaklığından daha fazla olduğunu biliyoruz. Onun için şöyle üzerinde gördüğünüz gibi gölgelikler kullanıyoruz ki bu ağaçların saksıları daha serin kalabilsin. Yani hava sıcaklığından daha serin kalabilsinler. Ama şöyle arkamda özellikle işte çamların, ardıçların, zeytinlerin şu kısımda gördüğünüz kısımdaki ağaçların, e, saksıları bunlar kadar serin olmuyor. Güneş gördükleri için, güneş doğrudan aldıkları için daha da ısınıyorlar. Böyle bir yağmur yağdığında bu toprak o sıcaklığın üstüne bu kısıtlı yağmur, yani böyle foşur foşur yağan bir yağmur değil, öyle bir yağmur olsaydı evet biz sulamanın yerine böyle bir yağmurun geçebileceğini düşünebilirdik. Ama böyle işte biraz atıştırıp geçiyor, biraz toprağı ıslatıyor. Böyle bir yağmurda olan şey şu, sadece toprak üzerine o yağmur taneleri düştüğünde hızla buharlaşıyor ve hiçbir şekilde kökler bu yağmurun, e, onların toprağına kattığı nemden faydalanamıyor. Hatta böyle bir nem katamıyor. Çünkü bu tanecikler düşer düşmez saksı üzerinden buharlaşıyor. Şimdi bunların nasıl olduğunu size göstereceğim ve böyle bir yağmurun üstüne neden mutlaka sulama yapmanız gerektiğini anlatacağım. Aslında burada mutlaka sulama yapmanız gerektiğini şöyle anlatayım. Yağmurdan dolayı sulama yapmıyorsunuz. Rutin sulamanıza, yani günlük nasıl sulama yapıyorsunuz, bu sulamaya neden aynı şekilde devam etmeniz gerektiğini şimdi konuşacağız.
Şöyle baktığımızda yerler ıslak. Bunu nereden biliyorum? Saksıların etrafı hep kuru kalmış. Oraya yağmur değmemiş ama diğer yerler hep ıslanmış. Ama böyle tahtaların üstünde, saksıların üstünde, toprağın üstünde özellikle böyle bir ıslaklık göremiyorum. İşte bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Bu güneş gören yüzeyler, bu toprak da olabilir, saksı da olabilir, bu ahşap, e, sehpa da olabilir. Bunların hepsi ısınıyor ve özellikle böyle yaz aylarında bunlar çok ısınıyor. Yani dışarısı otuz dereceyken az önce dediğim gibi otuz üç derece, otuz beş derece, belki daha da fazla sıcaklıklara kadar çıkabiliyorlar. Ve bunlara yağmur yağdığında yağmur ne oluyor? Bu toprak taneciğinin üstüne düştüğünde ya da bu yüzeye düştüğünde hemen buharlaşıyor. Yani emilemiyor. Toprak tanesi bunu ememiyor. Bizim bonsaileri sulamadaki mantığımız nedir?
Biz bir toprak karışımı hazırlarız. Bu toprak karışımının suyu tutma kapasitesi vardır. Bu su tutma kapasitesi kadar suyu tutar, fazla suyu dışarı atar. Eğer toprak taneciğimizin bünyesinde su yoksa aynı şurada bu Shimpaku'nun toprağında gördüğünüz gibi böyle açık bir renge döner. Bu ıslandığında koyu renk alır. Yani şu akadama tanesinin e, şu anda içindeki su oranı çok çok az. İşte bu da köke yetmeyecek bir su oranı. Ve biz ne yapıyoruz? Bu ağaca bu suyu verdiğimizde bu toprağın kapasitesi kadar suyu alıyor ve fazlasını tutamıyor. Ne yapıyor? Geri kalanını saksının altındaki deliklerden dışarıya doğru akıtıyor. Yağmur yağdığında peki ne oluyor? Su bu toprak tanesinin üzerine düşüyor ve hızla buharlaşıyor. Yani aşağıya inemiyor. Saksı altından akıp gitmeyi bırakın, hani böyle bir parmak altına dahi inemiyor. İşte biz bunu şu anda bu ağaçlarımızda görüyoruz. Mesela şurada üzerine yaklaşık yirmi dakikadır yağmur yağan ağaçlar hep böyle yağmur noktaları belli. Ama toprağı böyle birazcık şey yapmaya başladığımda bugünün ıslaklığı değil, ta dünkü sulamanın nemini görüyorum. Yine şurada inorganik toprağa sahip başka bir zeytin var. Biraz aşağısı kuru, biraz derine girdiğimde dünkü sulamanın nemini hissediyorum. Yani bu ne demek? Bu ağacın bugünkü yağan yağmurdan hiçbir şekilde etkilenmemiş. Yani hiçbir şekilde sulanma ihtiyacını gidermemiş. İşte böyle yağmurlarda biz mutlaka ağaçlarımızı kontrol etmeliyiz. Eğer ki onların su ihtiyacı devam ediyorsa bunun en kolay yolu neydi? Saksının üzerine, toprağın üzerine dokunmak ve ondan sonra biraz böyle aşağıya doğru karıştırıp oranın nemli olup olmadığını kontrol etmek. Eğer nemli ise sulama ihtiyacı yoktur. Tabi burada biraz ağaç türüne göre de karar verebiliriz. Ama özellikle toprağınız böyle güzel, geçirgen, belli bir tutma kapasitesine sahip bir topraksa kafanız rahat olur. İstediğiniz kadar sulayabilirsiniz. Saatlerce sulayabilirsiniz. Sadece burada su israfı yapmış olursunuz. Ağaca kolay kolay bir zarar veremezsiniz. Eğer ki bu saksının içerisinde hiçbir e, organik içerik yoksa, yani kendi öz toprağı ya da sizin karıştırdığınız torf, bahçe toprağı ya da yosun gibi bir malzeme yoksa sizin böyle bir ağacı saatlerce sulayarak öldürme olasılığınız yok denecek kadar azdır. Tabi burada türlere dikkat etmek lazım. Bazı türler suyu buldukça kendi gövdelerine çekiyorlar. Onlar çürümeye meyilli oluyorlar. Onun için böyle ağaçlarda yani uzun uzun sulamanın bir anlamı yok. Amacımız burada ne? Normal bir sulamada saksı üzerine suyu dökmek, suyun buradan aşağıya bütün toprak taneciklerini ıslatarak inmesini sağlamak ve saksının altındaki deliklerden de bu suyun akıp gitmesine izin vermek. Ve sonuçta ne oluyor? Top saksının içerisindeki bütün toprak tanecikleri alması gereken suyu alıyorlar.
Peki yağmur yağdığında ne oluyor? Yağmur yağdığında işte bu su ya yukarıda kalıyor. Böyle foşur foşur sulamadığımız için, yani bol suyla sulamadığımız için saksının altından bu su hiçbir şekilde akmıyor ve yağmur suyu sadece bizim saksımızın üstünü ıslatıp geçiyor. Dolayısıyla bizim ağacımız ıslanmamış oluyor. Daha doğrusu sulanmamış oluyor. Ama biz bakıyoruz, aa, saksının üstü ıslak. İşte şuradaki gibi mesela akadama işte koyu renge dönmüş. O zaman tamam, benim bunu sulama ihtiyacım yok. Ama alt taraflar çok kuru olabilir. Onun için tekrardan ağacımızı bol suyla sulamak, e, sulamamız gerekiyor. Burada önemli olan nokta tabii şu. Sizin kullandığınız toprak bonsai'de en önemli şey. Eğer ki toprağınız güzelse, suyu güzelce süzüyorsa, belli bir su tutma kapasitesi varsa sizin o zaman sulama kabiliyetiniz oldukça rahatlıyor. Ama eğer ki kötü bir toprak kullanıyorsanız siz e, o sulama kabiliyetini doğru yönetemezseniz ağacınızda kök çürümesi, işte kök sisteminde ciddi hasarlar, hastalıklar ve bunların ağaçtaki özellikle ağacın genelinde bir sararma gibi etkileriyle uğraşır durursunuz. Onun için toprağınız mutlaka güzel olacak. Toprağınız güzel değilse eğer uygun zamanı bekleyip o ağacı doğru toprağa alıp ondan sonra gönül rahatlığıyla sulama yapacaksınız. Çünkü güzel toprakta ağacınız belli bir miktar suyu alabilecek, fazla miktar suyu alamayacak, dışarı atacak. Dolayısıyla içeride aşırı bir e, sulanma durumu olmayacak. Oksijen için her zaman yer kalacak ve ağacınız bu oksijenli ortamda da nefes almaya devam ederek köklerinden köklerinin yaşamasına devam ettirebilecek, büyütebilecek. Şimdi burada şöyle bir şimpaku var. Şimdi bunu biraz göstereyim bu ağacı size. Çok da sevdiğim güzel bir ağaç. Bu bir şimpaku, e, kalın gövdeli ve uzun süre e, bonsai bakımı yapılmış. Sadece sulanmış, belki gübrelenmiş. Şimdi burada bu toprağın içine elim hiçbir şekilde girmiyor. Yani ben burada toprağın alt kısımlarının ıslak olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü elim girmiyor. Şimdi böyle bir toprağın sulandığında nasıl durduğunu bir görelim. İlk önce güzel bir toprağın sulandığında nasıl durduğunu görelim. Mesela şu ağaca bakın. Üstünde yosunlar oluşmuş ama tekrardan e, ortaya toplanmış havanın sıcaklığından dolayı. Bakın suyu döküyorum, döküyorum ve su hiçbir şekilde birikmiyor. Ve altından ne güzel akıyor gidiyor. Saksı üzerinde herhangi bir göl olma durumu yok. Şimdi şuraya bakalım. Evet, bekliyorum. Su emilecek mi? Bekliyorum. Bak. Gördünüz mü? Hatta su şu an burada birikti. Ben burayı suladım. Burası birikti.
Şimdi biz şunu diyebilir miyiz? Bu ağacın bu orta kısmı, yani bu nebarinin altındaki toprak da ıslandı. Ben diyemem. Çünkü ne oluyor? Suyu ben buraya döküyorum. Su geliyor. Şu şuralardan saksı duvarına çarpıyor. Oradan geliyor. Bir yol buluyor kendine. Buradan bir yol mu buldu? Ta buradan böyle aşağı gidiyor. Oradan saksı deliğine ulaşıyor ve akıyor gidiyor. İşte böyle kötü toprağa sahip bir ağacı siz sağlıklı sulayamazsınız. Onun için ne olması lazım? Ee, ağacınızın toprağı güzel olması lazım ki siz suyu verdiğinizde o toprak taneciklerinin tamamı suya ulaşsın. Su her yerden kolaylıkla akıp gidebilsin. Kendine tek bir yol yapıp o yoldan akıp gitmeye çalışmasın. Mesela buradaki çinkara ağacının toprağı öyle bir toprak. Drenaj kabiliyeti yüksek. Dolayısıyla havalanma kabiliyeti de yüksek. Siz buna suyu döktüğünüzde su kolaylıkla akıp gidecek. Saksının altındaki deliklerden çıkacak ve ne yapacak? Su akıp giderken saksının içerisindeki havayı da değiştirmiş olacak. Yukarıdan temiz, oksijeni bol hava gelecek. Ama işte böyle bir toprakta siz suyu buradan döktüğünüzde su kendine bir yol bulacak. Oradan akıp gidecek. Diğer taraftaki su hiçbir şekilde değişmemiş olacak ya da orası tamamen kuru kalmış olacak. Orada bir hava akımı meydana gelmeyecek. Çünkü çok sıkışık ve dolayısıyla ne olacak? Bizim bu ağacımız zamanla etkilenmeye başlayacak ve problemler yaşatmaya başlayacak. Neyse ki bu bir ardıç ve bu tarz durumlara çok dayanıklı. Ee, ama bu mesela bir çam olsaydı muhtemelen böyle bir toprakta çok fazla dalını kaybetmiş olurdu. Başka bir akçaağaç gibi bir ağaç olsaydı iç sürgünlerinin büyük bir kısmını kaybetmiş olurdu. İşte bu ağaç mesela bu yıl bize geldi. Hatta birkaç ay oldu. Ee, biz bunu gübreliyoruz. Bakımını devam ettiriyoruz. Tabii ağaç hemen buna böyle güzel büyümeyle e, karşılık veriyor. Buna yapacağımız ilk işlem saksı değişimini yapmak, toprak değişimini yapmak, doğru zamanda toprağını güzel geçirgen bir toprakla değiştirmek ve özellikle e, sulama esnasında bu e, sulama kabiliyetinin, daha doğrusu sulama kabiliyetine olan ihtiyacımızı minimize ederek gönül rahatlığıyla ağaçlarımızı sulayabileceğimiz bir noktaya getirmek. Ağacı önümüze aldığımızda, elimize bir bir kova su aldığımızda onun köklerinin çürümesinden korkmayacak şekilde uzun süre böyle ağacımızı sulayabilmeliyiz. Çünkü biz biliyoruz ki bu su ağacın genelinden aşağıya kolaylıkla akıyor gidiyor. Her yerden akıyor gidiyor. Ve top, bu saksının içerisindeki bütün toprak tanecikleri ıslanıyor ve yeterli e, nemli ortamı köklere sağlıyor. Köklerimiz orada ihtiyaç duyduğu neme kavuşuyor ve köklerimiz hem o neme kavuştuğu için hem oksijene kavuştuğu için büyümesine devam ediyor ve biz burada e, büyümeyle alakalı, sulamayla alakalı hiçbir problem yaşamamış oluyoruz. İşte onun için böyle yağmurlu durumlarda biz mutlaka bu saksılarımızı kontrol etmeliyiz. Bunlar ne kadar ıslandı, ne kadar ıslanmadı, bunları mutlaka değerlendirmeliyiz. Normal rutinimizde sulamamıza devam etmeliyiz. Mesela yağmur yağdı ama şurada gördüğünüz gibi kupkuru, hiçbir değişiklik yok. İşte böyle durumlarda mutlaka tekrardan su verip ağaçlarımızı hiçbir şekilde susuz bırakmamalıyız. Yaz ya da kış önemli değil. Bonsailerimizin toprağı eğer kuruduysa biz bunu sulayacağız.